Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milföy hamurlarını aratmayacak şekilde çok güzel bir poğaça tarifiyle geldim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su, bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Bu şekilde beş dakika bekletelim. Sonrasında üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Tekrar çırpalım, karıştıralım. Kontrollü bir şekilde ununu azar azar ilave edelim arkadaşlar. Ben öncelikle üç su bardağı un ilave ettim. Sonrasında kontrollü bir şekilde un ilave etmeye devam ettim. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar, ele yapışmayan. O şekilde hamurunuzu ayarlayana kadar un ilave edebilirsiniz. Toplamda altı su bardağı unla tamamladım arkadaşlar hamurumu. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olabilmek için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Zil işaretini aktif hale getirirseniz yeni tariflerimden haberdar olacaksınızdır. Size bildirim gelecektir. Malzemelerimi açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben hamuru makinede yoğurdum arkadaşlar. Siz elinizde kolaylıkla yoğurabilirsiniz. Hamurum hazır, görmüş olduğunuz gibi ele yapışmıyor. Yumuşak bir hamur oldu. Makineden ayırıyorum hamurumu. Üzerini kapatıyorum. Sıcak bir ortamda üzeri kapalı bir şekilde üzerine bir bez örtüyorum. Mayalanana kadar bekliyorum. Yarım saat kırk beş dakika gibi bir sürede sıcak bir ortamda mayalandı arkadaşlar. Tezgaha alıyorum hamurumu. Şöyle bir toparlıyorum. Hamurumuzu ortadan ayıralım. Her bir parçayı yuvarlayalım.
Çok kolay ve pratik bir tarif arkadaşlar. Milföy hamuru gibi hamuru oluyor. Kat kat harika bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Hamurumuzun bir parçasını tezgaha alalım. Elimizle bu şekilde açalım. İster elinizle isterseniz merdane ile büyütebilirsiniz. Hamur yumuşaktır, sizi zorlamayacaktır. Hamurumuzu açtıktan sonra arkadaşlar oda sıcaklığındaki yumuşak tereyağını her yerine gelecek şekilde yedirelim hamurumuza. Hamurumuzun alt kısmından katlayalım ortasına doğru. Yine üzerine yağ sürelim. Öbür katı da onun üzerine kapatalım. Üzerine tekrar yağ sürelim. Üçe katlayalım. Bu şekilde bir kenara ayıralım. Öbür hamur parçamızı da aynı şekilde açalım. Aynı şekilde devam edelim. Videoyu görmesi istediğiniz arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bana da destek olmuş olursunuz. Kitlemiz büyümüş olur. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Hamurlarımızı bir kaba alalım. Buzdolabında on on beş dakika bekletelim. Sonrasında çıkartalım. Buzdolabında bekletmiş olmamızın sebebi yağımızın biraz donması ve açmasının kolay olması arkadaşlar. Elimizle tekrar açmaya devam edelim. Bu şekilde merdane ile de açabilirsiniz.
İsterseniz bu şekilde sade de kıvırıp rulo kesip pişirebilirsiniz arkadaşlar. Onu göstermelik yaptım sadece. Ama ben hepsini kaşarlı yaptım bu şekilde. Kaşar rendeledim. Ortasına döktüm. Sonrasında kapattım. Bu şekilde kestim. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz bu arada. Ama şunu söyleyeyim, çok güzel kabarıyor. O yüzden çok fazla büyük kesmeyin derim. Çok güzel bir şekilde kabarıp şişiyor milföy hamuru gibi arkadaşlar. Yağlı kağıt koymuş olduğum tepsime hepsini sıra sıra diziyorum arkadaşlar. Diğer hamurumu da alıyorum, aynı şekilde açıyorum. Elimizle de çok kolaylıkla açılabiliyor arkadaşlar hamurumuz. Sonrasında rendelemiş olduğum kaşarımdan üzerine her yerine gelecek şekilde bu şekilde döküyorum. Rulo bir şekilde sarıyorum. Siz isterseniz lor peyniri, beyaz peynir, istediğiniz herhangi bir peynirle de yapabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Tepsime diğer hamurlarımı da sıralıyorum. Biraz aralıklı sıralarsanız çok kabardığında birbirine yapışırlar arkadaşlar. Üzerine bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum. Daha sonra üzerine çörek otu ve susam ekliyorum. yüz seksen derece fırında pişiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde alana kadar pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi milföy hamuru gibi kabardılar. Kat kat oldular. Harika oldular arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim sizlere ne kadar güzel kabardıklarını. Çok lezzetli ve süper bir poğaça tarifi oldu arkadaşlar. Katmer gibi oldular. Şöyle servis tabağına aldım. Yakından da gösteriyorum sizlere. Kıvamına bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz kat kat harika olmuş. Yumuşaklığı da bir harika. Yumuşacık.
İçi de kat kat görmüş olduğunuz gibi. Deneyen yiyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.